Merhaba arkadaşlar, ben Revan Revan namı der Rolex, sizin en büyük münazaracınız. Bugün yanımda eş dostum Revan Revan var. Merhaba Revan Revan.
Merhabalar Revan kardeşim. Benim ikizim ya.
İyiyim Revan kardeşim.
Biz biz Revanlar olarak yani sanırsam e, en küçükten en büyüğe doğru sıralanıyoruz. Ben bile bilmiyorum yani öyle bir orospu çocuğuyum. Kendi halimi bilmiyorum.
Bana niye soruyorsun, ben nereden bileyim? Ezik orospu çocuğu.
İşte kan, kafam çalışmıyor Revan.
Neyse. Kafam, senin kafan çalışmıyor ama benim kafam yok. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün yanımda Profesör Doktor Komutan Korgeneral Revan Revan var.
İşte
Kendisini ormanda otuz bir çekerken yakaladım, video çekmeye başladık.
evet, evet. Tam otuz bir çekiyordum. Benim bu orospu çocuğu ikiz kardeşim yakaladı. Benim zaten kendi döllerim yani üremem lazım. Zaten sonsuz sayıda olmamıza rağmen gene bir sonsuzluğa ulaşmamız lazım. Ama bu kafasız gene benim gibi kafasız orospu çocuğu geldi beni yakaladı, ürememi engelledi. Şimdi benim üreme, üreyebilmem için bir rahme ihtiyacım yok.
Ulan
Şimdi ben otuz bir çekerek üreyebiliyorum. Spermlerimi etrafa yayabiliyorum yani.
arkadaşlar, şunu veriyorum, biz hava sikiyoruz. Hava.
Hava. Evet, boşluk.
Mesela benim benim beş karım var ama ben beş karımı sikmiyorum.
Boşluk.
Ben beş karımı yiyorum. Ben havayı sikiyorum. Hava daha büyük.
Senin karın mı vardı lan? Çirkin orospu çocuğu.
Senin karın yok işte lan. Obez orospu evladı.
Doğru. Evet. Benim de karım yoktu.
Şimdi arkadaşlar bugün bir baktım böyle, tamam mı? Medyayı bir açtım, telefonum bozuldu amına koyayım. O ezik büzük telefon kullanıyordum, bozuldu, yok oldu gitti lan. Neyse.
Oğlum sen telefon açmayı nasıl başardın? Ben açamıyorum telefonu amına koyayım.
Açmadım işte. Dokunuyordum böyle, götüme sokuyordum, bir baktım açıldı. Dır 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 etmeye başladı.
Ha,
Korktum, götüm titredi amına koyayım.
benim yaptığım gibi ben de burun deliklerime falan sokuyorum ya.
O Ulan senin burnun o kadar büyük mü lan?
Şey açabilmem için.
Embesil, sen kendini şey mi sanıyorsun, neydi? Winchester mı sanıyorsun lan kendini?
Ben ben de büyütebiliyorum her yerimi kendi kendime. Sadece neyse boş ver. Orayı boş ver.
Şimdi sen, sen konuşma, ben konuşacağım. Sen sensin, ben benim.
Evet. Hayır, bence ben benim sen bensin bir şey böyle çok değişik bak.
Bakma orospu çocuğu bak, ben Revan Revan'ım, sen Revan Revansın.
Ben ben Revan Revan'ım orospu evladı, sen Revan Revansın. Ananı siktirtme şimdi burada.
Tamam. Bu, arkadaşlar görüyorsunuz. Embesil orospu çocuğu şimdi. Arkadaşlar diyordum ne diye başladım telefonu patladı ne göreyim. Birkaç tamam mı böyle mikroskoptan daha küçük yarrağa sahip orospu çocukları bana rakip çıktı. Böyle kendilerine diyorlar ben Revan'dan daha gerizekalıyım.
Hı.
Hadi lan oradan orospu çocuğu seni.
Hangi orospu çocuğu lan o? Annesini siktiğimin çocuğuna bak.
Lan bu orospunun anası yok lan. Anomali orospu çocuğu. Gerçeklikte bir anda varmış amına koyayım.
Ben yemiştim onun annesini.
Bir anda var olmuş.
Ben onun annesini sanki yemiştim. Tabii kafam çalışmadığı için hatırlamıyorum da yemiş olabilirim. Yani çok
Bence ben bu orospunun babasıyım ya. O yüzden bana karşı çıkmıyor. Neyse.
he.
Orospu demişim, orospular demek istedim de ben. Ben neden orospular diyorum lan? Ben Revan Revan'ım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bak diyorum. Ben Yüce Yamyam Kanibalist teknolojisinde retard ödülünü paylaşan üçüncü kişiden birisiyim arkadaşlar. Ben Revan Revan'ım. Benden gerizekalı yoktur.
Ben Revan Revan benim.
Ama bu... Tamam kardeşim sen bir dakika senin ordun yok muydu lan? Senin orduna ne oldu?
Hayır, ben ordumu yedim ya. Çok acıktım. Geçen kuşatmaya giderken işte orada bir tane gene o retard orospu çocuklarından birini yakaladık. Onun kuşatmasına giderken benim ordular işte yayılmış. Ben de karnım acıktı. Keyfince yedim onları. Sonra savaşı kaybettik amına koyayım.
Oğlum sen en son Mars'ı hükmetmiyor muydun? Orospu çocuğu ne ara kaybettin amına koyayım? Ezik orospu çocuğu görüyorsunuz. Orospunun bilmem kaç ordusu var tamam mı?
Ya
Gidiyor tek başına kaybedip geri geliyor.
iltifat etme.
Rezil orospu çocuğu.
İltifat, iltifat etme, gülesim geliyor.
Ya ay ben seni sikerim ya. Oy.
<laughs> Ben
Neyse.
sen bir dakika, ben seni sikerim. Ben Revan değil miyim kardeşim?
Yo ben Revan'ım. Sen de Revan'sın.
E Ben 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 Revan'ım, sen Revansın kanka.
Ben
Tam tersi olacak.
kardeşim ben benim sen sensin bak.
Tamam, ben senim, sen benimsin. Sen bensin.
Arkadaşlar oğlum bak dur bak yeni kayıt aldım. Revanik bak çok revanik yapıyoruz. Kaydı sikeriz bak. Bak bu benim on dokuzuncu milyar kesinci deneyicim kardeşim. Bunu da sikmek istemiyorum bak lütfen. En son böyle Özcan dostum Kayrak'sa Mars'a gitmiştik tamam mı? Amına koyayım on kayıt aldım on bin defa da kaydı kaybettim lan.
Evet.
Böyle bir orospu çocukluğu yok. Ulan tamam mı böyle gidiyoruz böyle bakıyorum.
Hani denizdeyiz ya böyle şey yukarıdayız ya yukarı denizdeyiz işte uzay denizindeyiz. Böyle gemiyle uçarak gidiyoruz oğlum Mars'a.
Evet.
Böyle kızıl bir şey amına koyayım. Baktım dedi ki Kayrax. Kardeşim yukarıda şey var dedi. Ne var dedim. Kiraz var dedi. Ha siktir lan orospu çocuğu dedi. Baktım kiraz var amına koyayım. Bu Özcan dostu da tutturdu ben bunu yerim diyor. Atma orospu çocuğu ben yiyeceğim falan dedik. Öyle Mars'a gidiyoruz. Mars'a giderken bir orospu çocuğu gördüm arkadaşlar böyle.
Evet.
Balık gibi yüzüyordu amına koyayım uzayda. Böyle nefes almayan bir ölmüş bir orospu çocuğu. Dedim lan bu balık ne yapıyor lan biz dedim hattını söyleyeyim. Lan balık kafalı orospu çocuğu dedim. Bana baktı dedi ki ne yapıyorsun lan yabadı bu falan dedi, ben anlamadım tabi. Revanca biliyorum ben. Türkçe değil. Şimdi bu işte konuştuk tamam mı? Ben bir götümü salladım. Bu orospu çocuğu kafasını salladı. İsmi Hamdi'ymiş arkadaşlar. Tabi biz ne diyoruz?
Hamdi.
Hamdi diye bir isim olmaz arkadaşlar. Biz ona ham ham Hamsi deriz. Yani sen hayatında hiç ismi Hamdi olan bir orospu çocuğu gördün mü?
Ee, benim şu an ulan orospu çocuğu Revan. Beni bilmiyor musun? Benim beynim yok. Bana niye uzun uzun bir hikaye anlatıyorsun?
Ulan ben nereden bileyim ezik orospu çocuğu?
Anlamadım ki.
Ben nereden bileyim?
Ha, ben benim beynim yok. Bana niye uzun bir hikaye anlatıyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım. Orospu çocuğu. Hamdi dedin en son bir tek Hamdi Hamdi'yi anladım.
Tamam dur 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 dur.
Çünkü Hamdi ile daha önce görüşmemiz olmuştu.
Ulan sen ne ara oğlum sen. Aa doğru sen Mars'a gitmiştin değil mi? Sen Mars'ı fethetmiştin.
Evet. Mars'a gitmiştim ben.
Deli orospu çocuğu harbi diyorum. Hep başına fethetmiş bir de.
Mars'a Mar Evet. Lan dur lan karnım acıktı gene amına koyayım.
Oğlum sen şöyle dur. Neyse arkadaşlar. Bugünlük kısıtladım. Çünkü bu orospu çocuğu aç gördüğünüz gibi duramıyor yerinde. Şimdi biraz daha konuşursak bu kaydı yer.
Evet.
Lan, lan orospu kamerayı sal amına kodum sal kamerayı.
Diyete
Lan orospu.